Amfibik ne demek? Amfibik uçak nedir? Özellikleri nelerdir? Türkçe'de hem karada hem de suda hareket ve yaşam yeteneğine sahip anlamında bir sıfat olarak kullanılan amfibik, yangın söndürme uçaklarını sınıflandırmada yer alıyor. Türkiye'de eş zamanlı meydana gelen orman yangınları milyonların yüreklerini yakarken, söndürmek için mücadelemiz devam ediyor. Tüm imkanlarla seferber olunan yangın söndürme çalışmalarında amfibik uçaklar da gündeme geldi. Orman yangınları ile mücadelede önemli rol oynayan amfibik uçak terimi vatandaşların merak konusu oldu. Peki amfibik uçak anlamı nedir? Amfibik uçak nedir? İşte özellikleri. Amfibik ne demek? T D K'ya göre anlamı. Amfibik kelimesi, dilimizde oldukça kullanılan kelimelerden birisidir. Amfibik kelimesi Fransızca kökenlidir. T D K'ya göre amfibik kelimesi anlamı şu şekildedir. iki Yaşamlı. Amfibik uçaklar, yangın söndürme çalışmalarına hem karada hem de denizden destek verebilen uçak türüdür. Amfibik uçaklar ilk olarak tekneli deniz uçağı olarak ortaya çıkmıştır. Bu çeşit uçaklar sandal benzeri bir gövdeye sahiptir, ana şamandıra ve gövde birleşik tek parça halindedir. Daha sonraları bu taşıtlara içeri çekilebilir tekerlekli iniş takımı eklenerek hem denizde hem karada manevra yapabilen amfibik hava taşıtları ortaya çıkmıştır.